Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Tercihim Anadolu söyleşilerimize hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz olacak Tercihim Anadolu'da. Sayın Rasim Kılıç bizlerle birlikte olacak. Vereceği bilgilerin, söyleyeceği notların sizin için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Rasim Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Memleket havası alıyoruz, Denizli'deyiz. Biraz işten uzaklaştık, kafa dinliyoruz.
İyi. Ne güzel, ne güzel. Bizi kırmayıp söyleşilerimize katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar merhaba.
Çok sağ olun.
Hepiniz Tercihim Anadolu söyleşilerimize hoş geldiniz.
Bir saniye buradan.
Bugün çok kıymetli bir konuğumuz olacak Tercihim Anadolu'da.
Çok pardon, ben burada kendi sesimi duyuyorum.
Sayın Rasim.
Onu kapatayım. Evet. Evet, tekrar hoş geldiniz. Bizi kırmadınız, geldiniz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yani mevzu bahis Anadolu Üniversitesi ve Eskişehir olunca bizim için hayatımızda halen öncelikli olan konu başlıkları arasında.
Ah, teşekkürler, çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Şimdi ben sizin hakkınızda şöyle kısa bir giriş yapacağım. Ondan sonra sözü size bırakacağım. Başta da söylediğim gibi söyleyeceğiniz şeylerin, anlatacağınız konuların üniversite tercihi yapacak aday öğrenci arkadaşlarımız için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Siz kariyerinize Eskişehir'de başladınız. 2008 yılından beri de medya sektöründesiniz ve biz sizi şu an TRT Haber spikerliğinde izliyoruz ve bütün bu macerada sanıyorum Anadolu Üniversitesi'nde başladı. Öyle değil mi? Bize bu süreci bir anlatabilir misiniz acaba?
Kariyer olarak başlangıç noktası elbette üniversitenin başlamasıyla birlikte aynı zamana denk geliyor. Şimdi aslında liseden beri iletişim fakültesini isteyen biri olarak biraz da geç kalmıştım lise tercihimde. Alanda bizim belki şimdiki gençler onu hatırlamaz. Böyle de çok yaşça ileri gibi duruyoruz ama o zaman katsayı gibi bir problem vardı önümüzde.
<laughs>
Dolayısıyla istediğimiz alandan mezun olup istediğimiz bölüme tercihte bulunamıyorduk. Ama iletişim fakültesine girebilme adına ben lisede tercihimi değiştirdiğimde eşit ağırlıktan sadece bazı ortak bölümlerin bize açık olduğunu gördüm. İletişim fakültesine girmek istediğim için de reklamcılık bu bölümlerden bir tanesiydi. Aslında ilk etapta doğrudan Eskişehir gibi bir fikir yoktu aklımda. Fakat sonradan gördükçe, yani eğer bu aklıma gelmemiş olsaydı çok kızardım kendime. Yani Eskişehir seçeneğini orada görmemiş olsaydım, çünkü Denizlili olmam nedeniyle İzmir bize hep yakın geliyordu. Buradan okumak için İstanbul'dan daha fazla İzmir'e gider gençler. Ama Eskişehir seçeneğini göz ardı etseydim, bakmasaydım, araştırmasaydım çok kızardım kendime. Dolayısıyla 2007'de üniversite sınavında İletişim Bilimleri Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümüne başladım.
Önce bir yıllık hazırlık programı, ardından 4 yıllık lisans programı ile birlikte 2012 yılında mezun oldum. Ama bu 5 yıl hakikaten bu maceranın başladığı, bana çok şey katan, hala da semeresini aldığım yıllardı.
Evet. Ya şimdi tabii Eskişehir'de, Anadolu Üniversitesi'nde, Eskişehir'de öğrencilik belki de böyle anlata anlata bitirilemeyecek kadar da çok fazla anı da biriktiriliyor, öyle değil mi? Yani hani şimdi mesela tekrar o günlere dönmüş olsaydınız, eskiye dönmüş olsaydınız tekrar Anadolu Üniversitesi'nde olmayı tercih eder miydiniz?
Ben her gün tekrar o günleri yaşıyorum zaten. Çünkü hiçbir zaman ne Eskişehir'le bağım koptu ne de arkadaşlarımla. Halen başta ev arkadaşlarım olmak üzere üniversitedeki arkadaşlarım, bazen sosyal medyadan bazen vakit buldukça yüz yüze görüşme fırsatımız oluyor. Ankara'da birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız var. Medyada, sektörde birlikte görev aldığımız arkadaşlarımız var. Dolayısıyla ben işimi yaparken de bültenlerde bir Eskişehir haberi çıktığında eşim şöyle diyor, yüzün değişiyor anlatırken.
Hı.
Yani Eskişehir'i anlatırken mutlaka orayı bilmiş olmanın verdiği bir rahatlıkla konuşuyoruz, anlatıyoruz. Her zaman bizim için ayrıcalık. Yani tekrar eğer bir üniversite hayatı için bir tercihte bulunmuş olsam benim için şu an ikinci bir tercih yok Eskişehir'den başka. Yani özellikle bunu bizim sektörde çalışan birisinin söylemesi çok kolay olmayabilir. Çünkü bu sektörün kalbinin attığı yer İstanbul.
Tabii, evet.
Bizim TRT için Ankara. Fakat ben Eskişehir'de o kadar rahat bir mesleğe başlama imkanı buldum ki o rahatlık bana bunun yolunu açmış oldu. Bu rahatlıkla birlikte Eskişehir'de edindiğim tecrübeleri oraya aktarma, beraberimde heybemde götürme fırsatı buldum. Fakat başka bir seçenek işte örneğin benim kuzenim sayesinde ben bu işe gönül vermiştim. O Kanal D'de muhabirdi.
Hı hı.
Küçüklüğümüz onu izlemekle geçti. Ben de şu an Türkiye'de hayalimdeki mesleği yapan çok ender insanlardan bir tanesi olduğumu düşünüyorum.
Şanslısınız.
Maalesef çok fazla hayal ettiğimiz işleri gerçekleştiremiyoruz. Bu anlamda şanslı olduğumu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
O Marmara Basın Yayın mezunuydu. Bana da sürekli Marmara Basın Yayını tercih etmem konusunda telkinde bulundu ama o başta söylediğim katsayı problemi nedeniyle zaten mümkün değildi.
Evet.
Fakat iyi ki de o engel önümüze çıkmış. Yani yoksa Eskişehir'le tanışma şansımız olmazdı.
Peki bir şey daha sormak istiyorum ben. Yani şimdi bir eğitim hayatı var, bir de öğrencilik hayatı var, şehir hayatı var. Yani bir kampüs bir de şehir aslında iki farklı hayat. Yani öğrenci olmak nasıl? Yani hem kampüste öğrenci olmak bir de dışarıda sosyal hayatta yani bir nevi Eskişehirli oluyorsunuz artık uzun yıllar kalınca. O nasıldı?
Tabii ki.
Yani hem öğrenci hem sosyal hayatınız nasıldı Eskişehir'de?
Şimdi Eskişehirliler şöyle söyler, kalabak suyundan içen bir daha Eskişehir'i bırakamaz derler.
Neler söylemek istersin? Yani, evet. Siz de bırakamıyorsunuz işte bir şekilde.
Biz halen bırakamayanlardanız. Evet, gönlümüz her zaman Eskişehir'de. Şimdi dediğiniz gibi öğrencilik hayatının yanı sıra, içerideki eğitim hayatının yanı sıra dışarıda bir sosyal hayatı da var. Ben ona geçmeden önce şuna değinmek isterim. Şimdi ben biraz diğer öğrenci arkadaşlarımın yaşadığı hayattan biraz daha farklıydı benim için. Çünkü ben hem aynı zamanda iş hayatına da dönüştürebildim o süreci. Onlara da bunu tavsiye ediyorum en başta.
Hı hı.
Çünkü Eskişehir'de bu imkan bizim için vardı. Şu anda hali hazırda iki yerel kanal var. Bunlardan birincisi Kanal 26, ikincisi STV.
Hı hı.
Benim de çalıştığım iki kanaldı bunlarda. O zaman Kanal 3'ün bölge müdürlüğü vardı Eskişehir'de.
Evet. Evet.
O da öğrenciler için bir şanstı. Orada da çok değerli arkadaşlarım vardı. Şimdi şöyle bir şans oluyor. Hem okurken aynı zamanda mesleğinizi yapabileceğiniz bir alan açmış oluyor size. Bu bir iletişim fakültesinin olduğu şehirde çok önemli.
Hı hı.
Bunu pratiğe dönüştürebilecek bir alan üniversite içerisinde hali hazırda var. Ama bunun sektörde doğrudan iş yapabileceğiniz bir alana dönüşmesi benim için çok büyük bir şanstı.
Bir basamak oluyor aslında, değil mi?
Rahmetli
Basamak gibi kullanılabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya bazen o süreçte şöyle eleştiriler aldık kendi arkadaşlarımızdan da, bizim alt dönemde olan arkadaşlarımızdan da biraz daha yerel kanalları, gazeteleri küçümseyici bir bakış açısı oldu ama ben kesinlikle buna katılmıyorum çünkü hepsi birer tecrübe.
Hı hı.
Orada rahat bir şekilde. Yani ben şu ana kadar kaç canlı yayına katıldım sayısını inanın hatırlamıyorum ama bunun yüzlercesi Eskişehir'dedir ve kamera karşısındaki rahatlığı o sayede kazanmışımdır.
Tabii.
Eğer ben başlangıçta NTV'de, Habertürk'te, TRT Haber'de başlamış olsaydım buradaki rahatlık olmayacaktı. Böyle bir rahatlık bana katmış oldu.
Hı hı.
Rahmetli hocam Vakur Kayadol vardı.
Hı hı.
Nur içinde yatsın.
Evet.
Radyo ve televizyon haberciliğinde konuşma ve röportaj teknikleri diye bir ders vardı. Onu aldığımda ben hocamın yanına gittim. O da sağ olsun hiç kimseyi kırmazdı. Bir iki anons okuturdu öğrencilere. İyi yapan varsa senden iyi bir spiker olur, senden iyi bir spor spikeri olur. Yozgat ağzı olan bir arkadaş vardı. Çok da belliydi. Dedi ki senden de iyi bir Yozgat muhabiri olur. Yani onu dahi kırmazdı. Ben de dersten sonra gittiğimde yani çalışmak istediğimi, staj yapmak istediğimi söyledim. Sağ olsun o bana Kanal 26'daki bir tanıdığına gönderdi. Ben ilk başta birinci sınıfa giderken Kanal 26'da iddia programı yaparak başladım. Yani çok değişik bir kariyer başlangıcı oldu. Sonra spor haberleri sunmaya başladım. Ondan sonra normal habere doğru bir yönelim oldu. Çünkü zaten yerel kanalın imkanları belli, çalışma arkadaşların sayısı belli.
Tabii.
Bir şekilde bir ihtiyaç doğuyor. Ondan sonra devam ediyorsunuz. Ama bunların hepsini gönüllülük esasıyla yaptık. O zamanlar üniversitenin öğrenci işçi projesi vardı.
Hı hı.
Onlara katılamamıştık. Biz de zaten halihazırda çalıştığımız için gittik.
Orada çalışmaya başladık. Dolayısıyla benim öğrencilik hayatım salt okul ve sosyal hayat gibi geçmedi sadece. Çünkü bunun çok geniş bir kısmı da iş hayatı şeklinde geçti. Fakat ben memnunum.
Bayağı profesyonelliği de eklemişsiniz aslında öğrenciliğe ve profesyonel yaşamada adım atmışsınız.
Evet, bu adımı böylelikle atmış olduk. Yani onun dışında şimdi sosyal hayata az sonra geliriz Eskişehir'de belki öğrencilerin.
Onu da çünkü o da bir tercih sebebi olabilir çünkü.
Evet, kesinlikle bir tercih sebebi.
O yüzden. <chuckles>
Ona da az sonra mutlaka değiniriz. Kriterler arasında en başa gelen konulardan bir tanesi.
Evet.
Ama mesleki anlamda kesinlikle ben iletişim fakültesi için konuşuyorum ama burada başka bölümleri tercih edecek arkadaşlar da vardır. Baksınlar Eskişehir'in sanayisine ki ben yakından takip ediyorum. Son dönemde organize sanayi bölgesinde çok yeni işletmeler, firmalar hayata geçti.
Hı.
Bununla ilgili kendi alanlarını sonrasında ileriye taşıyabilecekler mi? Buna baksınlar. Bunun sonrasında eğer işte ticaretin kalbi İstanbul'da atıyor diyorsak İstanbul'a geçme şansı Eskişehir'den çok çok fazla. Bu her alanda, her sektör için bence geçerli. Dolayısıyla benim en azından mesleğe başlama hikayem o yerel kanallarla birlikte oldu.
Hı hı.
Mezun olana kadar Kanal 26'da çalıştım. Hatta mezuniyet törenimde de çalıştım.
Hı.
2012'de mezuniyet töreni o zamanki Atatürk Stadyumunda yapıldığında ben başımda kepim, sırtımda cübbem, elimde mikrofonla mezuniyet törenine katıldım.
Evet.
Orada da haber yaptık. Kendi annemle röportaj yapma imkanım oldu.
Hem mezun olup hem çalıştınız zamanda. <chuckles> Hem mezun olup hem çalıştınız aynı zamanda.
Pardon, duyamadım. Aynı şekilde. Bu şöyle bir avantaj kattı. Bana çok güzel bir hatıra kaldı en başta. Halen annemde onun görüntüsü duruyor, onun yaptığı röportaj.
Tabii.
Dolayısıyla iş hayatıyla okul hayatı birlikte gidince hem daha keyifli geçti hem daha bana artı bir değer kattı. Gelelim sosyal hayatına.
Evet.
Şimdi Eskişehir'i tercih etmek isteyenlerin, ya ben en başta şöyle bir şey söyleyeyim. Benim de kızım var 6 aylık, bir de oğlum var 5,5 yaşında.
Allah bağışlasın, Allah bağışlasın.
Ben gönül rahatlığıyla gönderirim Eskişehir'e kızımı da.
Hı hı.
Çünkü şöyle, eğer Eskişehir'de öğrenciyseniz, arkadaşlarınızla bir yerlere gitmişseniz, gece herhangi bir saat fark etmeksizin yurdunuza, evinize, apartınıza yürüyerek rahat bir şekilde dönebilirsiniz.
Hı hı.
Bu anlamda çok büyük bir artı, büyük bir güven. Kampüsün içerisindeki yaşam alanı zaten çok fazla. Fakültedeki ve kampüsteki imkanlarınız zaten çok fazla.
Evet.
Bir de şehirle iç içe geçmiş bir kampüs var ve öğrenciyi kanıksamış bir halk var.
Hı hı.
Bence en önemlisi o. Çünkü başka bir şehirde öğrenciden rahatsız olan bazı insanlarla muhatap olmaktansa Eskişehir'de öğrenciyi, bu sadece şey olarak görülmesin. Yani öğrenci var tabii ki sevecek çünkü şehre artı bir katma değer sağlıyor maddi olarak gibi bakılmasın. Hakikaten Maddi katkının dışında o kadar çok yardımcı oldu ki benim işte ev sahiplerimden komşularıma hepsi öğrenci için sanki kendi çocukları gibi davranıyorlardı. Bunun aksi örnekleri elbette vardır. Bazen işte çevresinden duyabilir ama bu her şehirde başınıza gelebilir ama ortalamaya bakacak olursak Eskişehir bu Türkiye ortalamasının çok çok üzerinde.
Hı hı.
Yani size kucak açan bir şehir göreceksiniz orada. Onun dışında sosyal anlamda bir öğrencinin boş vaktinde yapmak isteyeceği ne varsa deniz dışında diyeceğim. Kent Park'ta deniz var.
Evet.
Öğrenciler için belki pek tercih sebebi olmuyor bu anlamda ama onun dışında her şey Eskişehir'de mevcut.
Olmayabilir. Aynen.
Kültürden sanata. Tek sadece şehirde yaşam alanı olarak bulamayacakları bir şey olduğunu ben zannetmiyorum. Bu nedenle hani sosyal hayatta İstanbul'da, Ankara'da ki ben Ankara'da yaşıyorum şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Eskişehir'in sosyal hayatının Ankara'dan daha ileride olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. İstanbul belki başka bir örnek. Burada skalaya belki girmeyebilir ama Eskişehir bu konuda iyi.
Ekonomik anlamda da sanırım yani her alanda öğrenciyi çok fazla yormayacak, ekonomik olarak zorlamayacak bir şehir, öyle değil mi Eskişehir? Hem ekonomik anlamda hem ulaşım anlamında, yani bir yerden bir yere gitmek için saatlerinizi vermiyorsunuz, öyle değil mi?
Evet. Şimdi kesinlikle ekonomik anlamda eğer ailenizin size göndereceği para sabitse bunu Ankara'da veya İstanbul'da o para sizi 10 gün yaşatacaksa Eskişehir'de bu sizi 30 gün yaşatabilir.
Hı hı.
Daha kaliteli yaşatabilir. Daha iyi bir evde oturabilirsiniz. Ankara'da veya İstanbul'da 50 yıllık, 60 yıllık binalarda oturmaktansa Eskişehir'de zaten bağlarda çok fazla halen yeni binalar.
Kampüse yakın yerlerde de konaklama,
Bu kampüse yakın olduğu için daha iyi yerlerde oturabilirler. Ulaşıma vakit harcamazlar. En güzeli bu bence.
değil mi?
Çünkü tramvayla zaten her yere ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında ona da gerek kalmıyor. Yani Bağlar'dan çarşı merkezine, Porsuk'a bir vasıta kullanmak bizim aklımıza gelmezdi hiç. Yani iş hayatına başladıktan sonra oldu.
Artık bu elektrikli scooterlar falan çıktı ya, onları da öğrenci arkadaşlar çok kullanıyor.
Tabii.
Hem ekonomik hem hızlı hem ucuz.
Kesinlikle. Yani ben şimdi hani vereceğim örnekler biraz da onların belki jenerasyonuna uymayabilir ama onlar kendi açısından değerlendirebilirler bunu rahat bir şekilde. Yani yürüyerek 10 dakikada varacağınız bir mesafe sizin zaten emin olun hiç tek başınıza olmuyorsunuz. Eskişehir çok sosyal bir şehir.
Tabii.
Mutlaka üniversiteden, sınıftan, işte ev arkadaşı 3-4 kişi etrafınızda oluyor. Dolayısıyla siz hiç yol falan görmüyorsunuz. Yani gezerek, muhabbet ederek gittiğiniz için o anlamda çok artı bir değer Eskişehir için. Bir de şu var. Şimdi şehirde ben hem iş hayatını hem de eğitim hayatını ikisini birlikte gördüğüm için birlikte Anadolu Üniversitesi mezunu çok fazla kişiyle çalışacaksınız. Benim televizyonda çok fazla arkadaşım vardı bizim okuldan, fakülteden mezun olan.
Hı hı.
O çok büyük bir avantaj. Yani aynı dili konuşmak orada size bir avantaj sağlıyor. Biliyorsunuz şehri. Yani şunu söyleyeyim özetle. Üniversitenin, burada sadece Anadolu Üniversitesi'nde konuşuyoruz ama Teknik Üniversite benden sonra açıldı.
Tabii.
Osman Gazi Üniversitesi'nde de iş gereği, haber gereği ben çok fazla bulundum.
Osman Gazi. Aynen.
Çok düzenli üniversiteleri var Eskişehir'in. Bence en büyük artısı bu. Başka bir yere gittiğinde birbirinden kopuk fakülteler, birbiriyle alakası olmayan yerleşkeler görecekler. Ama Osman Gazi Üniversitesi de, Anadolu Üniversitesi de hepsi kampüsün içerisinde. Dolayısıyla bir arkadaş grubu yaptığınızda sizin farklı bir yere gittiğiniz, onun farklı bir yere gittiği, gün içerisinde hiç buluşamadığınız bir ortam olmayacak.
Hı hı.
Eskişehir bu anlamda avantajlı
Ya da bir gün bir yerleşkede, öbür gün başka bir yerleşke değil. Yani bütün öğrencilik sürecinizi bir yerleşkede geçirebiliyorsunuz.
gibi. Evet. Hepsi bir arada. Pino hala var mı fakültede? Şeyde, kapandı mı?
Evet. Yok, kapandı. <laughs> Kapandı.
Çok güzel tostu, çok güzel tostu ve hamburgeri vardı.
Aynen evet. Kapandı kapandı.
Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlara, yani neden bu kadar sevdiğimizi şöyle anlayabilirler. Biz hala Eskişehir'de görüştüğümüz arkadaşlardan, bulunduğumuz ortamdan, yediğimiz yemeklerden tad alıyoruz. O tadı arıyoruz.
Hı hı.
Örneğin birkaç ay önce Bursa'ya bir arkadaşımın düğününe gittik Ankara'dan. Dönüşte Eskişehir'e uğradık. Akşam bültenim vardı, yetişmek zorundaydım. O yüzden vaktim kısıtlıydı. Toplamda bir saat vaktim vardı. İki eski kanalıma da uğradım. Hani gönül alma olsun diye. 10'ar dakika oturduk ve yemek için yolda ayıracağım süreyi Sağlık Pide, biz öğrenciyken Üniversite Caddesi'nde tam benim evin karşısındaydı.
Devam.
Ondan çok fazla yemek yerdik.
Evet.
Eşimle çocuklarla birlikte oraya uğrayıp ya dedim ki aradan 2017'de ben Eskişehir'den ayrıldım. Ama işte öğrenci tabii 6 yıl olmuş.
6 yıl olmuş. 6 yıl. Tabii.
Hiçbir şekilde tat değişikliği yok. Hiçbir şeyde. Yani her yerde tantunici göreceksiniz bu arada gittikten sonra.
Tabii. <laughs> Evet.
Onlar dahi değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor. Yani
Bir saatte hemen geçmişi yad ettiniz yani, değil mi? Kısacık bir sürede.
çok yani ama yetmiyor işte. Gittiğimiz zaman tabii arkadaşlarımız da sağ olsun hepsiyle görüşmek istiyoruz.
Tabii.
Ama süre de bazen kısıtlı oluyor. Şöyle yaptık. Birkaç sene önce buluştuk. Hep beraber Odunpazarı'nda oturduk.
Hı hı.
Böylelikle herkesi görmüş olduk. Ya ben hala çok özlüyorum. Bazen şöyle derdim Eskişehir'de çalışırken. Hayalim hep ulusal kanalda çalışmaktı.
Hı hı.
Ama derdim ki yani arkadaşlarımı bırakıp nasıl gideceğim Eskişehir'den? Bu çok engel olmuştu bana. Ama bir şekilde artık askere gidip geldikten sonra TRT'nin de 2015'te sınava ilana çıkmasıyla birlikte o süreç başlamış oldu.
Hı hı.
Fakat Halen unutamıyoruz Eskişehir'i.
Yani aslında şöyle diyebiliriz. Yani üniversitede öğrenilenler şehirde pratiğe de dökülebiliyor aslında. Siz bunun birebir canlı örneğisiniz.
Kesinlikle.
Yani bu öğrenciler için, öğrenci arkadaşlarımız için çok büyük bir avantaj, öyle değil mi? Yani üniversite yani sırf eğitimde kalan bir şehir değil. Yani isteyen arkadaşlar, isteyen öğrenciler bunu şehirde pratiğe de dökebilecek fırsatları oluyor sizden.
Çok kalan arkadaşım var mesela halen Eskişehir'de yaşayan, üniversite olarak gelmiş. Ben de kurumda aslen Denizliliyim ama herkes beni Eskişehirli olarak biliyor.
Hı hı.
Çünkü orada TRT'nin temsilciliğini yapmıştım, 2 yıl muhabirliğini yapmıştım. Oradan gidip geldiğim için herkes Eskişehirli olarak biliyor. Dolayısıyla o öğrencilikten daha fazla geçmiş oldu. O normal şartlarda 5 yıl olması gereken süre ben de 2007, 2017, 10 yıl olarak geçince biraz artık o fahri hemşerilik boyutunun da üzerine geçmiş olduk.
Hı hı. Tabii.
Şunu söyleyeyim, bizim sektörde özellikle, bakın Kanal 26 ve STV var şu an halihazırda televizyon olarak.
Hı hı.
Gazete son benim hatırladığım 8 gazete vardı. Birçok dergi var, birçok internet sitesi var ve bunların hepsi aktif olarak çalışan, öyle tabii sadece işte bir kişinin olduğu tıklanmayan, izlenmeyen mecralar değil.
Evet. Çalışıyorlar. Aynen.
Aynı zamanda çok fazla işte takip edilen şehrin sorunlarını gündeme getiren, dile getiren yerler var.
Hı hı. Takipçisi olan. Evet.
Şöyle bir örnek vereyim. En son çalıştığım kurumda STV'de bizim zamanımızda, şu anda değişmedi diye biliyorum, 4 haber ekibi vardı. Yani 4 muhabir, 4 kameraman biz dışarıya habere çıkardık. İnanın bugün Ankara'da herhangi bir ulusal kanalın Ankara'daki temsilciliğinde ancak o kadar. Bu da NTV'de, Habertürk'te, CNN Türk'te bu ekip sayısına erişilebilir. Onun dışında daha küçük kanallarda bu sayıya ulaşamaz.
Tabii.
Yani burada bile çok büyük bir avantajı var. Bu sektörde çalışmak isteyen birisi iletişim fakültesine gittiğinde bilsin ki basın yayını tercih edecekse Eskişehir'de hem çalışıp hem okuyabilir.
Hı hı.
Farklı bir alanı tercih edecekse, işte kurumsal anlamda firmalarla çalışacaksa Eti örneğin Eskişehir'de büyük olan işletmelerden bir tanesi.
Tabii. Evet, çok fazla kurumsal firma, şirket var organize sanayi bölgesinde.
Çok fazla kesinlikle.
Çok fazla kurumsal firma var dediğiniz gibi.
Ama şu var, örneğin yani İstanbul Ankara ile kıyaslanması dahi, burada ben birçok kişiye bu örneği veriyorum. Aslında Eskişehir'in eğitim ve şehir noktasında hangi noktaya geldiğini gösterir bize. Yani Eskişehir'i siz hiç üniversite anlamında veya sosyal yaşam anlamında Adana ile kıyaslandığını gördünüz mü?
Tabii.
Bursa ile veya Gaziantep'le kıyaslandığını, farklı mecralarda kıyaslanabilir.
Hı hı, yok.
Ama eğitim anlamında Eskişehir her zaman öğrenci kentidir.
Aynen öyle.
Çok iyi isimler çıkmıştır Eskişehir'den.
Evet.
Bize de çok büyük bir katkı sağladı. O yüzden her zaman ahde vefamız da yettiği sürece her zaman kalbimizin köşesinde Eskişehir var.
Hı.
Söyleşinin başında da söylediğim gibi sizin söyleyecekleriniz tabii çok önemli, çok kıymetli. Çünkü şimdi birçok öğrenci yepyeni bir hayata başlayacaklar. Tercihlerini yapacaklar, işte çeşitli üniversitelere gidecekler. Bunlardan bazıları tabii Anadolu Üniversitesi'ni tercih edecekler, Eskişehir'i tercih edecekler. Peki ben bayağı da oldu, 20-25 dakikadır da konuşuyoruz. Yani çok da güzel anlatıyorsunuz. Eminim anlatacak da daha çok şeyiniz de vardır. Bence kısa da kesiyorsunuz gibi geliyor ama değil mi?
Evet, sığmaz Eskişehir yarım saate.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Peki yani öğrencilere, yani Eskişehir'i tercih edecek öğrencilere yani mutlaka yapın, ya olmazsa olmaz, bunu mutlaka yapın diyebileceğiniz böyle neler söyleyebilirsiniz? Bu da bizim hani bir kapanışımız olsun. Yani son olarak bu öğrencilere ya bunu mutlaka yapın, olmazsa olmaz diyebileceğiniz neleriniz var?
Tamam. Şimdi kampüsün içerisinde Pino'yu o yüzden sordum.
Evet.
Mutlaka kampüste Pino'nun tostun, hamburgerini yiyin diyebilirdim.
<chuckles> Aynen.
Şimdi Eskişehir'in Balaban köftesi vardır. Yine yemek üzerine gidiyoruz.
Hı. Evet.
Ondan mutlaka tatsınlar ama geçtiğimiz günlerde Türk Dil Kurumu'nun da onayladığı çi börek ifadesiyle onayladığı çi böreği mutlaka tatsınlar.
Evet. Evet.
Çünkü Eskişehir'in en güzel lezzetlerinden bir tanesidir.
Hı.
Eskişehir'de odun pazarını mutlaka gezsinler.
Hı.
Şimdi biraz da bizim jenerasyon farklı olduğu için onlardan çok çok yaşlı değiliz ama biz zevk alırdık yani odun pazarında akşam saatlerinde o serinlikte güzel bir kahve içmek, arkadaşlarla bir araya gelmek çok güzel.
Değil mi?
Ondan sonra onun dışında daha eğlenceli yerler elbette var. Bir kere zaten Porsuk ve civarı, adalar, doktorlar dediğimiz alan onlar için çok uygun. Espark civarı aynı şekilde. Zaten geldiklerinde Eskişehir'e ki ev tutacaklarsa zaten bağlardan, eczacılığa yakın yerlerden tutacaklar.
Hı hı.
Apartı, yurdu olacaksa yine o lokasyon olacak.
Yakın, o civardan. Evet.
Dolayısıyla orayı gördüklerinde zaten ben ilk geldiğimde dedim ki tamam, yani doğru yere geldim. Çünkü çok canlıydı ama canlılık bir karmaşa yaratmıyor Eskişehir'de. Bence bu güzel. Yani canlılık varken bir karmaşaya kapılıp gitmiyorsunuz. Bu canlılığın içerisinde aynı zamanda güven de var. Ama onun dışında herkes kendi zevki neyi karşılıyorsa Eskişehir'de hepsini bulabilir. Bir sorun yok. Fakat yeme içme anlamında da fiyat olarak uygunluk anlamında da Eskişehir iyi. Odun pazarında kahve içebilir, Kent Park'a gidebilir, Sazova'ya mutlaka gitsinler. Türk Dünyası Bilim Kültür Merkezi yapılmış.
Evet.
Ben gitmeden mutlaka gitsinler çünkü Türk dünyasına yönelik o kadar güzel objeler var ki orada müzik tarihi müzesi de var aynı zamanda içerisinde.
Evet. Evet. Kesinlikle. Evet. Aynen. Aynen.
Türk tarihinde kullanılan eski çalgıların sesleriyle beraber dinleyebiliyorsunuz orada.
Orası çok bir yer. Hı hı. Evet.
Yani şöyle de bir avantajı var. Ben Eskişehir'in her noktasını bir şekilde haber gereği gezdiğim ve haberini yaptığım için ayrıntısını da biliyorum. O yüzden aklımdan çıkmıyor zaten.
Tabii.
Eşim bazen şöyle dert yanıyor. Kameraman arkadaşım var, Mert Ergenç, kulakları çınlasın. O da bizim fakülteden mezun.
Hı hı.
Birlikte çok görev yaptık.
<chuckles>
Ben Eskişehir'de yaşadım, evlendikten sonra Ankara'ya gittik. Eşimle o 10 aylık sürede dışarıda gezerken işte Mert'le şuraya gitmiştik, Mert'le burada oturmuştuk falan deyince artık onun adı Kuma'ya çıkmış oldu. O şeyle.
<laughs> Benden öncesi falan gibi değil mi?
Çünkü her yerde bir anınız var yani.
Evet.
Evet.
<laughs>
Her yerde bir anınız oluyor mutlaka. Dolayısıyla ben şöyle noktalayayım. Üniversiteye gelene kadar Denizli'de yaşadım.
Hı hı.
Üniversiteyle TRT başlangıcı arasında Eskişehir'de ama memleketimden ayrıldığımda bu kadar üzülmemiştim Denizli'den ayrıldığımda. Eskişehir'den ayrıldığımda o kadar çok yani mesleki anlamda hayalim olan bir yere gidiyordum. TRT'nin sınavını kazanmıştım.
Tabii.
Ama oradaki arkadaşlarımızdan, çevremizden ayrılmak çok zordu benim için. Halen çok özlüyorum onları ve ilk fırsatta da inşallah Eskişehir'e geleceğim.
Ya anladığım kadarıyla, anlattığınız kadarıyla çok güzel anılar, dostluklar biriktirmişsiniz. Muhtemelen yeni gelecek arkadaşlarımız da aynı mezun olduktan sonra, iş hayatına atıldıktan sonra belki Eskişehir'de, belki başka şehirlerde sizin bu hissettiklerinizi muhtemelen hissedecektir.
Evet.
Dediğim gibi çok önemli, çok kıymetli sizin söyledikleriniz.
Belki de karşılaşırız. Mutlaka Eskişehir'den geldiğini söylesinler bana.
Tabii, tabii.
Ben de her zaman bir pozitif ayrımcılığı var.
Tabii, tabii o da.
Şimdi şunu söylüyorlar. Eğer mesela çevresinde şu an onlara fikir veren çok kişi var. Hepsini dinleyip süzüyorlar.
Hı hı.
Bir kısmı şunu diyor. Sosyal hayatı çok güzel, olanakları çok güzel bir şehirden bahsederken. Diğeri de diyor ki sosyal hayatı yok ama sosyal hayatı olmadığı için evlerde, yurtta, arkadaş çevresi daha sıcak, samimi oluyor. Bunun ikisinin de olduğu bir şehir var diyorum ben. Hem olanakları var hem de samimiyeti var.
Peki.
Bu tek şehir var, o da Eskişehir.
Yani aslında şehri nasıl yaşamak istiyorsanız size o olanakları sunuyor şehir. Öyle değil mi yani?
Kesinlikle.
Sizin ne yaşamak, nasıl yaşamak istediğinize bağlı.
Kesinlikle. Hangi yönde gitmek istiyorsanız.
Rasim Bey, kırmadınız, katıldınız. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Verdiğiniz bilgiler çok önemli, çok kıymetli, çok da faydalı olacağını düşünüyorum. Tekrar kırmayıp katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Tercihleri onlara mutluluk getirsin, sağlık getirsin. Ama her şeyin kendilerinde bittiğini bilsinler. Hangi şehir olursa olsun onlar eğer o şehirden tad almayı, üniversiteden, bölümden, meslekten tad almayı bilmezse, yük olarak gelirse ona hiçbir şeyden zevk alamazlar. Ama aksini yaparlarsa bence hayatta bundan daha büyük bir mutluluk yok.
Burada geçirdikleri zamanın öğrenciliğinde kıymetini bilmek gerekiyor.
Kesinlikle. Çok, çok, çok her anını yaşasınlar.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Çok sağ olun. Kırmayıp katıldınız. Kendinize çok iyi bakın. Size de kariyerinizde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.